Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'ye yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde gelen güncellemeyle birlikte oyundaki herkese ücretsiz bir şekilde verilen yeni etkinlik aracının inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere Grand R P'ye büyük güncellemeler geldikçe tüm oyuncuların ücretsiz bir şekilde elde edebileceği yeni etkinlik araçları ekleniyor ve belirli tarihler arasında oyunu belirli bir süre boyunca oynarsanız o aracın sahibi oluyorsunuz. İşte sonraki gelen güncellemeyle birlikte eğer yirmi dört Ocak ile dokuz Şubat tarihleri de dahil olmak üzere bu tarihler arasında oyunu toplamda elli saat oynarsanız şu ana kadar göstermiş olduğum Bollokan Vision yetmiş dört adındaki aracın sahibi oluyorsunuz. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand R P istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Dilerseniz ilk olarak bu aracın gerçekten hangi araçtan esinlenilerek oyuna eklendiğiyle başlayalım. Araç gerçek hayattaki Hyundai N Vision yetmiş dört adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Ayrıca aracın bilgilerine de baktığımız zaman devlet değerinin yalnızca yüz bin dolar olduğunu görüyoruz. Eğer olur da bu aracı devlete satmak isterseniz aracın devlet değerinin yüzde onuna yani on bin dolara satabilmeniz mümkün. Yine dilerseniz aracınızı S H P polisinden on bin dolar karşılığında ya da orada bulunan N P C üzerinden on beş bin dolar karşılığında her ay sigorta yaptırabilir ve böylelikle de aracın çalınmaması için önlem almış olur ve de aracı sağa sola çarptığınızda aracın motoruna zarar vermekten de kaçınmış olursunuz. Bunun dışında aracın bagaj kapasitesine baktığımızda da her ne kadar bagajın açılma animasyonu olsa da araçta bir bagajı olmadığını görüyoruz ki bunu da doğal olarak eksi olarak ele alıyoruz. Tüm etkinlik araçlarında olduğu gibi bu aracı da başka oyunculara satamıyor ya da oyundaki ikinci el araç pazarı olan Autofair'e koyamıyoruz. Aracın performansını arttırmak için çip tuning yükseltmelerini ise ilgili modifiye yerlerinde yaptırabilirsiniz. Tüm çip tuning yükseltmelerinin toplam maliyeti ise yaklaşık iki yüz kırk iki bin dolar. Ayrıca yine aracın hızını, yol tutuşunu ve fren gibi özelliklerini ince ayar yapıp performans elde etmek isterseniz şu an ekranda göstermiş olduğum yerde drift kit modifiyesi de taktırabilirsiniz. Bunun maliyeti ise aracın ücretinin yarısı yani elli bin dolar oluyor. Sonrasında araca binip G sekiz tuşuna bastığınızda karşınıza çıkan modifiye ekranından dilediğiniz özelleştirmeleri aracınıza uygulayabilirsiniz. Bunun dışında aracın çarpma testine geldiğimizde ise çok hızlı bir şekilde bir yere tosladığınızda ne yazık ki aracın motoru istop ediyor. Tabii bunun da çeşitli senaryolarda bizim için bir dezavantaj olduğu aşikar. Zira birçok yerden kaza yaptığınızda hızlıca kaçabilmeniz mümkün olmuyor. Bunun dışında aracın yol tutuşu ve frenin fena bir seviyede olmadığını şahsen söyleyebilirim. Ancak araca bir drift kit taktırıp kendinize göre ayarlamalar yaparak da çok daha ideal bir seviyeye ulaştırabilirsiniz. Şimdi gelelim aracımızın nasıl bir performans sergilediğine. Bu testi ilk olarak aracın stok hali yani hiçbir yükseltme ya da modifiye özelliği olmadan ki haliyle gerçekleştireceğiz. Aracımız bu koşullarda sıfırdan yüz kilometreye stok halinde ne kadar hızlı ulaşıyor? Dilerseniz hep birlikte buna bir bakalım.
Gördüğünüz üzere aracımız sıfırdan yüz kilometreye aşağı yukarı üç saniye gibi sürelerde ulaşmakta. Böylesine bir araç için ve de hiçbir modifiyesi olmadığını düşünürsek bu değerin fena olmadığını söyleyebiliriz. Ayrıca aracımızın stok değerlerde aldığı maksimum hızına bakacak olursak da benim yaptığım testlere göre, ki siz de şu ekranda görüyorsunuz, aracın stok halindeki yani hiçbir modifiye özelliği yapmadığımız takdirde ve düz yolda ulaşabildiği maksimum hızı aşağı yukarı iki yüz kilometre ile iki yüz on kilometre civarlarında dolaştığını görüyoruz. Yükseltmesi olmayan bir araç için bu değerin fena olmadığını ve doğal olarak da bu anlamda ne çok hızlı ne de çok yavaş bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynı testi dilerseniz aracın neredeyse tüm performans modifiyeleri, chip tuningleri ve drift kit gibi tüm özelliklere takılı haldeki hızını hep birlikte bir bakalım. Sizlerin de gördüğü üzere aracın tam dolu halindeki sıfırdan yüz kilometreye ulaşma hızı aşağı yukarı iki saniye civarlarında sürüyor. Bunun oldukça iyi bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Aracın bu şartlarda aldığı maksimum hızına bakacak olursak da üç yüz on kilometre ile üç yüz yirmi kilometre civarlarında dolaştığını görüyoruz. Bu hızın da böylesine bir araç için hiç fena olmayan bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dilerseniz sizleri birazcık aracın sürüş görüntüleriyle baş başa bırakayım.
Özetleyip toparlamak gerekirse aracın artı yönlerinden birini sayacak olursam aracı ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Aracın devlet değeri oldukça düşük, dolayısıyla araçla ilgili karşılaşabileceğiniz yükseltme, motor tamiri ya da diğer her türlü masrafı için cebinizden çok fazla para çıkmayacak. Zira devlet değerinin düşük olması demek bu tür masrafların da düşük olması anlamına geliyor. Bunun dışında eğer aracı vaktinde elde edebilirseniz sunucuda daha sonradan elde edilemeyen özel bir araca sahip olmuş oluyorsunuz. Araç sizin olduktan sonra dilediğiniz zaman yükseltmelerini yapabilir ya da stok olarak kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Alternatif olarak aracı ücretsiz bir şekilde elde edip devlet satmaya da düşünebilirsiniz. Fakat bunun için elde edeceğiniz gelir on bin dolar olacağı için kesinlikle bunu yapmamanızı öneririm. Aracın gözle gördüğüm çok büyük bir eksisi ise bulunmuyor. Yalnızca diğer etkinlik araçlarında olduğu gibi bu aracı da başka oyunculara daha iyi bir ücreti satıp üzerinden gelir elde edemiyorsunuz. Evet, böylelikle videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki sizin bu araçla ilgili düşünceleriniz neler? Sizce iyi bir araç mı? Siz aracı nasıl buldunuz? Bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O halde video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.